Merhaba arkadaşlar, size bugün A101'e geldim. Şu şarküteri ürünlerini göstermeye geldim. Yoğurttur, peynir falan karışık artık. Çekeceğim bakalım. İlk göstereceğim şey şu olsun. Şöyle yoğurt var. Pınar'ın doğal diyor. 5 litresi şu anda indirimde. 54 lira 95 kuruştan 49 lira 95 liraya inmiş. Şurada da bir şahın tam yağlı yoğurdu var. 3 kilo. Onun fiyatı da 28 lira 90 kuruş. Şurada bir şahın tam kıvamında. Bunu tavsiye ediyorum. Çok güzel tadı. Onun fiyatı da 29 lira 90 kuruş. Bu da 3 litre. Şurada da bir şahın 1,5 litre tam yağlı yoğurt diyor. Bunun fiyatı da 15 lira 50 kuruş. Şurada da 500 miligram yoğurt bir şahın diyor. Onun fiyatı da 6 lira 50 kuruş. Şurada da 2 litre yarım yağlı diyor. Bunun bir şahın. Bu da 2 litre. Bunun fiyatı da 18 lira. Dimes'in karışık meyve suyu var. 8 lira 45 kuruş. Şurada da Yörükoğlu beyaz peynir diyor. Şöyle 1 kilo. Tam yağlı. O da 55 lira 45 kuruş. O tatın sürmene taze peyniri diyor 850 miligram. Onun fiyatı da 700 miligram yazıyor burada. 24 lira 50 kuruş. Ekici tel peyniri diyor 250 miligram. Onun fiyatı da 15 lira 95 kuruş. Öz ışık peynir manyas kelle diyor 350 miligram 19 lira 50 kuruş. Şurada da Sütaş'ın lable peyniri var böyle ekonomi diyor. Bayağı avantajlı paket 700 miligram 29 lira 50 kuruş. Akpınar sürülebilir şöyle tam yağlı taze peynir diyor şöyle. Bir de lablesi de var. Şöyle bir göstereyim. 200 miligram fiyatı 7 lira 90 kuruş. Şurada da içim lable kekikli diyor. 250 miligram. O da 14 lira 95 kuruş. Atom meze diyor şöyle. Bunun fiyatı da 5 lira 25 kuruş. Patlıcan meze salatası o da 200 miligram. Şöyle bir göstereyim. Onun fiyatı da 5 lira 25 kuruş. Eker kaymak var. 100 miligram 7 lira 50 kuruş. Bahçıvan aile boyu paketi mozzarella peyniri diyor. 400 miligram 24 lira 50 kuruş.
Şurada da altın kırıcı gurme eski kaşar diyor. İnek, keçi ve koyun sütlerinden üretilmiş. 300 miligram 20 lira. Bu da altın kılıç tam yağlı olgunlaşmış İzmir tulum diyor. 300 miligram. Onun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Şurada da 100 gram altın kılıç yöresel karma peynirleri diyor. İzmir tulumu diyor şöyle. Şurada da eski kaşar diyor. 7 lira 90. Şöyle sütaş peynirinin 1 kilo peyniri var. Tost peyniri 64 lira 40, 95 kuruş. Şöyle Otat'ın köy tipi tereyağı var. Şöyle göstereyim. 500 miligram 39 lira 95 kuruş. Ekici tereyağı 125 miligram. Onun da fiyatı 10 lira 95 kuruş. Şurada da Torku'nun 400 miligram peyniri var. 24 lira 95 kuruş. Krem peyniri. Tam Milk'ten çikolatalı labne diyor. 200 miligram 6 lira 50 kuruş. Şöyle sütaşı salep var. Böyle geleneksel diyor. Onun 1 litre fiyatı 11 lira 95 kuruş. Eker'in tatlı hazır sütlaçı var. 7 lira 95 kuruş. Enerji içecekleri var böyle. Bunun fiyatı da 16 lira 95 kuruş. Gazlı içecek var. Gazoz, bu da altılı olarak satılıyor. O da 17 lira 95 kuruş. Coca-Cola şekersiz diyor. Onun fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Şurada da bir şahın kaymaklı tava yoğurdu var. 1,5 litre 21 lira 50 kuruş. Şurada da içimin tava yoğurdu var. Bu da fiyatı 22 lira 95 kuruş. Yoğurt, süzme yoğurt, peynir diyor bir şahın. Bunun da 900 miligram 22 lira 50 kuruş. Şurada da yörük süt doğal diyor. Yağlı bidon diyor 2 litre 24 lira 95 kuruş. Şurada da Eker'in böyle 200 miligram yoğurt var böyle. Fiyatı 4 lira 95 kuruş. Kefir bir şahın çilek aromalısı var. 200 miligram 4 lira 700 kuruş. Çikolata pastörize çikolatalı süt diyor. O da 200 miligram sekin. O da 5 lira 90 kuruş. Torku'nun doğal sütü var diyor. 10 lira 95 kuruş 1 litre. Bir şahın o da yarım yağlı. O da 8 lira 40 kuruş.
Eker ayran var şurada böyle 1 litre 5 lira 95 kuruş. Şurada da altın kırış kefir sade diyor. Bu da 1 litre 12 lira 50 kuruş. Şurada da kefir sade diyor. O da şu anda indirimde bir şahın. Onun fiyatı da 11 50 kuruştan 8.90'a inmiş. Kefir mix probiyotik çeşitleri diyor. 250 miligram. Onlar da 6 lira 25 kuruş. Çilekli oluyor. Bakalım farklı şeyleri var mı? Şöyle orman meyvesi olanı da var. Milk'ten böyle tereyağı var 250 miligram 19 lira 90 kuruş. Tuzsuz Milk'ten tereyağısı da var 500 miligram. O da 42 lira 50 kuruş. Şuradan tereyağı var. Kebir'in 47 lira 90 kuruş. Şurada da Torku'nun doğal bizden diyor. Gene tereyağı 250 miligramı 37 lira 95 kuruş. Şuradan Milk'ten 1 kilo bu tereyağısı var. Bunun fiyatı da 69 lira 90 kuruş. Şurada da tuzlu tereyağı diyor Milk'ten. Bunun fiyatı da 84 lira 95 kuruş. Ülker bizim sana yağı var kase olanı 250 miligram. Bunun fiyatı da 10 lira 25 kuruş. Vera'nın kase margarini var. Onun 250 miligram. Onun fiyatı da 6 lira 75 kuruş. Vera'nın şöyle margarin paket olanı var. Bunun fiyatı da 5 lira 25 kuruş. Burada da Besel'in vitamin ve omega 3 kaynağı diyor. Bunun fiyatı da 250 miligram. Bunun fiyatı da 9.90. Burada da bizim Ülker'in yağ margarini var. Bu da 250 miligram 8 lira 50 kuruş. Sana yağ klasik var. Bu da 250 miligram 8 lira 50 kuruş. Bu da sana yağ yeni çıkmış tereyağı lezzeti. Bunun da 250 miligramı şöyle 10 lira 50 kuruş. Şurada da Besel'in 250 miligramı var. Onun fiyatı da 9 lira 90 kuruş, tereyağı keyfi diyor. Şurada da CP'nin pirinç salamı diyor. Şöyle gramajına bakayım. 850 gram. O da 15 lira. Şurada da CP'nin pirinç salamı diyor. O da 250 gram 6 lira 75 kuruş. Baş tacı diyor. 250 miligramı o da 15 lira 90 kuruş. Şurada da Pınar Lezzet Keyfi Salam diyor. Hindi salam. O da 500 miligram 21 lira 45 kuruş.
Şurada da hindi kokteyl sosis diyor. Onun fiyatı da şöyle bir bakayım. Pınar'ın. Onun fiyatı da 9 lira 90 kuruş. 240 miligram. Bu da aç bitir hindi kokteyl diyor Pınar'ın. Onun fiyatı da 10 lira 25 kuruş. Beşer'in böyle sosisleri var. Pirinç sosis diyor. 280 miligram. O da 15 lira 90 kuruş. Şöyle CP'nin sosis ve kokteyl diyor. O da 500 miligram 11 lira 90 kuruş. Sucuk dana diyor. Baş tacı baton ışık görmüş. O da 20 lira 70 kuruş, 75 kuruş. Şurada da sosisler var böyle. 340 miligram 9 Banvit'in 9 lira 75 kuruş. Banvit'in tütsülenmiş pirinç jumbo sosis diyor. Onun fiyatı da 13 ay 12 lira 90 kuruş. Şurada da meze çiğ köfte diyor. Çok çanın şöyle etsiz. 385 miligram 5 lira 95 kuruş. Şurada da dürüm çiğ köfte diyor. Etsiz. Şunun çok çanın o da 260 miligram. Onun fiyatı da 5,25 kuruş. Bu da sandviç diyor. Şunun fiyatı da 5,75 lira. Şurada da dürüm diyor, dana diyor. O da et döner dürüm. Bunun fiyatı da 11 lira 95 kuruş. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkürler. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.